Günaydın arkadaşlar. İkinci günden merhaba. Bu yedi buçuk. Yedi buçuk yok ya. Yedi buçuğa geliyor. Herhalde. Al canım kahveni. Evet. Sen de maşallah orada heykel gibi kaldın ha. <laughs> Vallahi da billahi. Hiç çabalamadın ya, sanki oraya heykel koymuşlar. Turgut Bey rastgele. Saat kaçta kalktın?
Teşekkür ederim. Bir saat önce olmuştur ya.
Bir saat anca.
Yani.
Ben seni bir gördüm kalktın. Ondan sonra tekrar uyumuşsun.
Şu kuşlar sabahtan beri tam bir saatten beri bak. Bir o yana gidiyorlar, bir bu yana bak. Çek şunları bak.
Üçü mü?
Bak şu üç kuş bak. Bak.
Allah Allah.
Bak ne kuşu bilmiyorum. Bak bunlar bir saatten beri bir o yana bir bu yana.
Aa.
Bak. Ne kadar güzel papağana benziyorlar sanki.
Böyle telefondan göremedim ama. Neyse. Az önceki balığı az önce mi tuttun? Yeni mi tuttun daha?
Hı hı.
Aa bak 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 bak. Çok. Onlar balık peşinde herhalde ya.
Ya onlar çubuklar.
Ya oyun yapıyorlar.
Ne çubuğu bilmiyorum. Üç tane çubuk. Değişik bir çubuk ama.
Bak kahvem ne güzel olmuş. Oo.
<clears throat>
Sessiz, sakin. Göle karşı. İyi o kancalar eline batmıyor senin ya. Nasıl görüyorsun? Gözlüklerin de yok senin.
Batmaz mı? Batıyor.
Aha düşürdüm bak.
Nazar değdirdiniz.
Nazar değdirdim. Ama benim nazarım değmez.
Attığınız balığı, attığınız balığı dün balık yakalayamadılar.
Ne yapacaksın, her zaman balık olmaz.
Baktınız, seyretti, beş bin kişi izlemiş. Ama bizim balıklar gitti. Yalan oldu.
Oh. Şurası var ya, her şeye değer. Bak ifil ifil esiyor, ne güzel.
Canlı yayın var mı bugün?
Bugün canlı yayın yok ya, yapamam. Çünkü niye? Çekmiyor tam olarak. Dün açayım dedim. on dakika maalesef çekmedi. Yalan oldu. Belli de olmaz yani. Poyraz açalım anne dedi mi? Açarız belki. Bazen bir üsteliyor, anne açalım, anne açalım. Açmak istemiyorum ama Poyraz'ıma da kıyamıyorum.
Demin çarşaf gibi ya. Bak şimdi esmeye başladı. Bir tane dalga yok.
Vallahi.
Esmeye başladı. Niye esiyor ya bu?
Uçar mı telefonum Turgut buradan?
Uçarsa uçar, uçarsa.
Ana nasıl tutacak?
Uçarsa buraya uçar.
Vay vallahi hiç belli olmaz ha. Alır telefonumu göle getirir benim. Ya canlı yayın yaptığım zaman bazı hani güzel yorumlar alıyorum. Bazı iki, iki tane dengesiz çıkıyor işte. Motifini yani böyle şeyini, enerjini bozuyor senin, anladın mı?
Sen de onları hemen veto yapacaksın.
Yapıyorum yapıyorum. Allah gönderiyoruz. Arkadaşlarım var orada sağ olsun, beni kolluyorlar ya. Hemen engeli yapıştırıyorlar. Yani biz burada şimdi anneli oğullu yapıyoruz ya.
Hmm.
Sanki başka biri yani böyle bir yabancı yabancı kişi yapıyormuş gibi. Poyraz ve annesi yapıyor. Ama saçma saçma sorular soruyorlar.
Milletin ağzı çoğaldığı için bağlıyorsun. Konuşuyor demişler.
Ya diyorum iki tane iki tane var sadece, iki tane.
Ya, neymiş? Şu parça güzelmiş.
Vuruyormuş gidiyormuş telefonum. Hayret, Poyraz gelmedi.
Ay,
Oh. Bak şu ileride çok kuş var herhalde. Çok ses var orada. Kuş sesi var.
Kahve de sarıyor ya. Çayı da demledim abim çay içer diye.
Herkese merhaba. Ben daha yeni geldim. Anne.
Günaydın. Oh, bal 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 mis kokulu çocuğum benim. Anam ne güzel kokuyorsun sen yavrum. Oh.
Dün gece kulağıma sinekler girdi, sinek.
Bal çocuğum benim. Bana hiç gelmedi sivri, sivri.
Isırdı mı sivri?
He, ayağımı ısırdı.
Hayır.
Beni, beni kulağıma iki defa geldi. Vız çarşafı.
Sinek geldi bana. Sen de sineği
Benim de.
Yok yok şey şey sivri geldi.
öldürdün herhalde.
Benim de geldi.
Ah.
Bayağı sinirlerim bozuldu. Vız vız vız.
<clears throat> Poyraz şeyde ne diyorlar bize canlı yayında?
Diyorlar.
Babaanne, babaanne misiniz diyorlar bana. <laughs> Çok bazen saçma sorular soruyorlar değil mi?
Aynı ben.
<laughs> Aynı sen.
Ben saçma sapan sorular soruyorum da.
Evet.
Oltamı alayım ben ya.
Baban yapacakmış sana olta yapacakmış yine.
Ha yapıyor.
E sen de Po Poyraz'ın oltası mı?
Aha.
Bak kaplumbağa yakalama tamam mı bu sefer?
Sağ ol. Nereye atacağım ben oltamı?
Nereye istersen.
Şuraya atacağım bak. Buraya atacağım.
Buraya, buraya mı atma, atacağım?
Hayır, şuradan bizim olduğumuz yere bak. Terlik. Ver buraya.
Güneş doğmayacak, yarım kalmayacak.
Bak. Bu, bu, burası daha iyi değil mi? Ha bak. Burası daha iyi. Hem buradan hem buradan gelir balık. Hem buradan.
Orası mı iyi?
Evet.
Bence de orası güzel.
Evet.
Orada şurada kaplumbağalar çok oluyor.
Hep, hep orada kaplumbağalar.
Ama orada kaplumbağalar olmuyor.
Ama kaplumbağalar bazen alttan giriyor, buraya geliyor. Ama onları öyle vurmamız gerekiyor. Kab kabuğuna.
Üşüdün mü çocuğum? Sen niye uyumadın?
Değil mi? Hı.
Yok şimdi niye uyumadın diyorum. Erkenden kalkıyorsun sen de.
Evet. Ya alarmı duydum. Saat
Alarm beni sinir ediyor. Sen niye alarmı kurdun? Hani okul değil yani okulda da
hep öyle horoz, horoz alarm.
Allah'ım ya Rabbim.
Saat sıfır yedide uyanıyorum artık.
Dün de yo dün geçen gün de çaldı.
Hep çalıyor alarm. Ses, ses, sessiz almayacağım.
Kapat o alarmı.
Sessiz alacağım.
İçtin mi kahveni?
Ama kabul edip atamadım.
Kahve güzel sardı değil mi? Hayır çocuklar kaç defa kahve içtim de kahve içeceğim.
Arkadaşlar armutlara bakın. Armut çok ama küçük olmamış daha. Yerlerde de var. Olmamış armutlar. Şunlar elma. Ufacık elmalar.
Gel gel. Hızlı gel.
Burada üzümler. Üzümler de olmadı. Poyraz. Şöyle bir çıkalım bakalım köpekler havlayacak mı?
Yok ya. Allah'ım da onlar öyle.
Arkadaşlar. <laughs> Tam şuradan adım atıyoruz, köpekler hav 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 başlıyor havlamaya. Yavaş. Poyraz yavaş. Bir yan bak çıkar köpekler.
Her şey serbest.
Ay bura çok sıcak ya. Oo. En güzel gölün o taraf göl. Gerçekten burası çok sıcak. İyi yaşa yavrum. İyi yaşa. Oo, bugün çok kalabalık. Gel buraya Poyraz az gel. Bugün çok kalabalık olacak. Tamam deniz. Sonra gideceğiz denize, gel. Gel. Bak oradan köpek çıkar, gel. Bir şeyler yaparken video yapıyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bakın armutlara. Çok armut var. Maşallah. Maşallah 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 diyelim. Bunlar daha çok büyüyorlar. Hem de lezzetli. Bu elma. <laughs> Küçücük. Evet burada çiçekler. Arkadaşlar gerçekten sahil çok sıcak, aşırı sıcak. Ama gölün tarafı çok gölgelik. Çiçeklerin güzelliğine bakın ya. Burada eriklerimiz de var. Erikler de çok lezzetli, güzel. Hafif bir mayhoş ama güzel.
Evet. Eskiden ben denizi çok severdim. Ama şimdi fazla denize, denizde duramıyorum. Aşırı sıcak. Her şey gençlikte oluyor demek ki. Poyraz balık tutuyor. Damağımız var.
Benim olsam bak hareket ediyor.
Ta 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 ta.
Vallahi. Hadi gel anam sallantı sallan.
Hadi sallansın.
Hadi sallan.
O senin oltan mı?
Hayır o benim değil şu.
O hangisi senin oğlum? Bu kimin? O karışmış birbirine girmiş.
Ha, o karışık. Aa bak bu benim.
Ay kaplumbağalara bak.
Aa bu benimki.
<laughs>
Bu benim.
Hangisi? Ha. Bu kimin de?
Gel. Ha, o benimdi. O şimdi benim. Oraya kazı yapmışlar.
Turgut. Semaver. Gerçi çay demledim ben ama semaveri yaksak mı acaba?
Şimdi bir güzel sallanıyor.
Poyraz. Bak şu var ya. Şunun eni çok küçük. Bak. Şu çok küçük. Onun için böyle düşüyorsunuz.
Ben şimdi...
Pijamanı çıkarsaydın ya anneciğim ya. Aa. Dağlarda yandı dağlar. Haber gelmedi yardan. Hadi şarkı söyle bana. Sen şarkı biliyor musun? He? Hey. Biliyor musun şarkı?
Miau.
Apatı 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 apatı.
Biraz hızlı sallar mısın?
He, ondan sonra düşesin. Dün nasıl düştü Hacer yengen?
<laughs>
<laughs>
Ben de düştüm. Az daha sonra sallandı.
Hoppala.
<laughs>
Evet, bizimkiler uyuyor.
Vallahi
Eşim ben, Poyraz ayaktayız. Eltim, Demo uyuyor.
onlar uyuyor.
Abim uyuyor.
Arkadaşlar ben fazla uyumayı sevmiyorum ya.
Yalan söyleme.
Niye yalan söyleyeyim Poyraz?
Şaka yaptığım gerçek.
Akşam erken yatınca sabah erken kalkıyoruz. Bir de havasından uyanıyoruz. Ne alaka var?
Ha.
Poyraz da işte canlı yayında nasıl dengesizler varsa aynı öyle bazen konuşuyor işte. Poyraz işte. Niye erken kalktın ya, saat yedide kalktık. Hatta yedi bile yoktu yani kalktım. Bak o burası çok güzel ya, serin. Ama sahil çok sıcak.
Büyük bir şey vereyim. Büyük.
Hadi Poyraz.
Çocuğum kahvaltıya.
Tamam.
Ellerine sağlık canım benim.
Hadi herkes sağ ol.
Çok güzel bir kahvaltı
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
hazırlamışsın bize.
Kahvaltımızı hazırlamışsın Sultan Gelin.
Hepimizden teşekkür ederiz.
Eline koluna sağlık. Sağ ol. Çok hizmet et.
Hep beraber. Ay, çok güzel. Ay.
Dur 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 dur. Bak bu, bu karşıya geçmek yasak.
Yok kızım o anda yani çok güzel ya. Ay hiç bak dalga varmış, şu güzelliğe bak. Yok ya böyle olur yani girene kadar.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Millet denize girmiyor. Neden? Mikrop diye.
Sen niye denize girmiyorsun Poyraz?
Mikrop.
Yok mu çocuğum be?
Anne bak buraya girmeyi
Girmişler bu saate çıkmışlar ya.
Niye gelmedik ki?
He?
çizmişler, neden giremiyor?
Gelseydik keşke.
Denize mi?
He, girseydik mayolarımızı.
Bu güzel.
Ha?
Serinler çıkardık.
Taşlar
Sen giremezsin demek.
Anne fark ettin mi, taş yok hiç.
Ay, evet. Denizin dibinde açap, denizden evler. Allah karıya dedim ne oluyor böyle? Karımın dedim şey.
Ali Can var diye bir tane. Ali oturacaksın mı? Hadi bak yavaş. Hadi.
Arkadaşlar deniz bir güzel, bir güzel anlatamam ya. Böyle bir güzellik olamaz.
Gözlüğü de yok.
<laughs> Ya kafamda.
E biz tak.
Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Hiç dalga var mı? Yok yok Hacı abla yıka onu. Sizi tam çekiyordum. Bak gene.
Değil mi? Sabah çektim ben hep bunları.
Tamam.
Oo Somun Bey.
Tamam. Tamam yeter.
Izgara daha iyi be.
Aparatif yiyoruz arkadaşlar.
Bismillah.
Izgaradan. <laughs> Hadi canım.
Şen acıktın mı yavrum? Acıktın mı Şen?
Allah. Allah sana saldırır ha.
Ay her acıkmasına bize geliyor.
Ya dedemin altı tutuyor bak.
Ay yavrum. Et.
Neyse sen ızgaradan var ya.
Tamam et vereceğiz sana, hadi bakalım.
Ben de istiyorum.
Çok korktu fazla.
Evet.
Bırak az bırak. Hı, nereden başlayacağını bilmiyorum. Bırak.
Olacak ya teyze.
Git.
Teyze bulunacak ya.
Şşt.
Yaklaşmayın, gelin gelin.
Şşt. Git. Poyraz niye korkuyorsun?
Ellemeyin. Gelin biraz ben de ben de göreyim de.
Ne tadat?
Sen videodan görürsün.
Çek elini çek. Yazık ya.
Karanlıkta.
Arkadaşlar bu ne ya? Bu çok güzel.
Karanlıkta çöktü. Az uzak dur yavrum, bak fazla yanaşma. Yanacaksın ya çocuğum. Yanacaksın annem.
Onun dışı tutuyor mu?
Tamam uzak tut da amcan şey deden şey yaptı mı? Al şey yaparsın. Çocuklar görünmüyor.
Yapmayın daha bunlar. Bunlar yanıyor yani. Nereden başlıyor? Oo, yandı la birader.
Yandı anne.
Yandı, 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 yandı.
Ha semaver önemli değil.
İki dakikada görüyorum. Bırak sen abi.
<laughs> Abi senin ışık yanmıyor ha.
Poyraz ay- ayarladı ya sözde kafama.
<laughs> Vallahi yanmıyor. Ver ben tutayım. Bir şuradan ben tutayım hadi.
Ben de diyorum ki yaktım ya diyor bana.
Ya bırak ya.
Ay. Gitmiş pili gitmiş onun.
Ya bitmiş ki onun pili bitmiş.
Tamam abi, bunu böyle tut istersen böyle sen istediğin
Ya pili bitmiş bırak.
Tamam ver.
gibi.
Ver.
Heh sen tut.
Ben.
Poyraz gözü yandı. Hadi git sen yürü içeri.
Hadi ben gidiyorum.
Ver.
Semaveri yanımıza alırız akşamki gibi ya.
Tamam tamam alırız.
<laughs> Çıkart bari kafanı da ağrıtmasın baş. Heh, bitmiş baksana.
Bitmiş değil mi? Yanıyor mu diyorum bana diyor ki yanıyor amca yanıyor diyor.
<laughs>
Beni kandırıyor bu Poyraz ya. Kandırıkçı.
Onlar acılı, diğerleri acısız dediler çünkü.
Hangisi karıştı herhalde değil mi abi?
Karıştı. Ay.
Hayret bir şey ya.
Ben bile
Çok. Evet.
ben bile balık tutmayı bıraktım artık.
Karanlık çökünce ocağımızın köşede ben varım, unutamazsın. Semaverimiz de burada arkadaşlar. Hı.
Gündüz oldu, gece oldu.
Akşam oldu.
Aslında şeyi yapıyorlardı buraya, ışıklandırma yapıyordu somun kapalı.
Yokmuş aletleri.
He he, şeyi almadı, kabloyu almadı, arabada kaldı kablo, öbür arabada. Burası böyle nasıl oluyor biliyor musun abi? Pırıl pırıl parlıyor. Masamız da böyle hazır arkadaşlar. Bunlar da ayran içeceğiz. Şimdi ayran yaptım.
Çekirdeğe bak, çekirdek.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim.
Çekirge. Bak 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 bak. Öldüreceğim bak şimdi. Merhaba. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Böyle çok yorulmuşum.
He?
Çok yorulmuş bir halim var. Çok yorulmuş.
Dur bir saniye.
Dedik, evet arkadaşlar bugün de böyle olsun dedik. Biz çok yorulduk. Yemek yiyeceğiz şimdi akşam yemeği. Biraz geçe kaldık. Karnımız çok toktu. Şimdi acıktık ama. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Hala da mangal. Karanlıkta mangal keyfi. Evet. Şansımız havada çok güzel. Serin gidiyor. Görüşürüz.